Dedem milyoner yapacağını söylüyor. Annem mühendis olmamı istiyor. Babam ekmeğini kendin kazanmalısın diyor. Büyük babam doktor. Büyük annem mimar. Amcam mühendis, halam sanatçı. Arkadaşım Ali şekerci. Aygül ise kuru yemişçi olmamı istiyor. Ama ben hepsine hayır diyorum.
Peki sen ne olmayı düşünüyorsun?
Öğretmen.
Neden?
Çünkü öğretmen olunca ödevini yapmayı unutanlara, resmini annesine yaptıranlara, en önemlisi sabahları uyanamayıp okula geç kalanlara hiç ama hiç kızmayacağım. Sonra öğrencilere eşit davranacağım. Öyle bir kişiye beş peki verirken diğerine zayıf vermeyeceğim. Herkese beş peki, beş peki, beş peki. Biri gülerken biri ağlamasın. Bırakın herkes sevinsin. Beş peki, beş peki, beş peki. Ama bizim öğretmenimiz hiç böyle yapmıyor. Sahi ben öğretmen olamaz mıyım amca?